Kuzey tankıyla savaşa gidenler hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft. Makro.
Üçüncü kayıt mı? Kaçıncı kayıt oldu?
bin iki yüz ikinci kayıttayız. Bazı sıkıntılardan dolayı kayıtlarda bir aksama yaşandı. Uzun süredir Minecraft oynamamış bir kişiyle birlikteyim.
Evet, bayağıdır oynamıyorum ama harbiden.
Çok uzun süredir Minecraft oynamayan bir kişiyle beraberim. Benim crafting table'ımı kullanma. Herkes kendine küçük bir crafting table yapsın.
Ya abartma. Abartma.
Ya işine yarar, yap.
Ya yarar da şimdi değil yani. Hayır, işim bitti. <laughs> Bu kadardı.
Oo, sen tahta kazmayla işini hemen bitirdin. Biz daha işimizi bitiremedik.
İki saat üç tane kazdım yeter.
Tabi doğru, benim yaptığım. Sen ne kazıyorsun orada?
Ha, yirmi otuz tane dursun yanından, ne olur ne olmaz. Bir daha kazmayayım diye.
Man mantıklı. Ben de o zaman ben ben de fırın yaptım ben kendime.
Ben kazıyorum, senin kazmana gerek yok. Tamam. Ya ortak olacak zaten. Kendine diye bir şey yok.
Ya ben da ayrılırız, kendime yapmış olayım.
Tamam tamam. Bir tane hemen şuradan.
Tamamdır, hemen kendime şey de yaptım. Kendime kömür de aldım. Hemen her şeyi <laughs> sahip.
Aa, hemen her şey çalındı.
<laughs>
Hallettim. Bir tane kendime crafting diye yapmıştım o
Hop mis gibi.
Bir tane tahta kazma. Üç tane kazdım. Alt tahtayla. Az biraz da odun alayım da şuradan.
Evet, birazcık da odun kazmak önemli.
Ya lazım oluyor her yerde odun yani. Her şeyin temel şeyi odun zaten.
Evet. Evet. Bende şey var, fidan var, kullanırız.
Tamam hadi gidelim.
Koyun. Koyun var.
Direkt sen nereye kayboldun iki saniyede?
Koyun buldum. Koyunları e, koyunlarla arkadaş olmaya çalışıyorum.
Gördün de sen daha doğru mu gittin? Nereye doğru gittin? Ben seni görmüyorum.
Birazcık bekle, alt tarafta gözükürüm.
Heh, gördüm tamam. Ben tam üstüne gördüm gördüm.
Şey şey buldum. E, iki tane daha yün bulursak ikimize de yatak yapabiliyoruz.
Tamam. Sana doğru geliyorum ben.
Gelince sakın vurma, oradan çok yüksek bir yerdeyiz. Aşağı uçarım.
<laughs> Kendini, kendini düşün dedim. Benim vurmama gerek kalmadı.
Hatta sizde de Allah ya bir blok kaçtı.
Ne oldu?
Bir blokta şeye düştüm, suya düştüm.
Tamamdır, artık ikimize de yatak yapabilirim. İki yün daha buldum. Oo.
Bu ne lan böyle?
Siyah koyun da buldum, mis gibi ya.
Lan E S C düşüyordum, kaybolma bir yere diye.
Lan ne yapacaktım ben unuttum ha.
Ben gene nereye kayboldum?
Yatak. Yapalım.
Bana birini ver.
Odun. Yatak. Al. İşime yarayacak bir şey yapmaya çalışıyorum.
Onlar ne bakıyor acaba? Onlar eriyor mu fırında? Vay lale.
Evet. Yakıtım kömür olmasına rağmen kömürle çok şey yapmayayım diye. Adam aç aç.
<laughs> Açtım ama harbiden. Çalamadım bunu.
Adam açlıktan ölüyor la.
Çaldık tamam, bu yeter bana.
İyi. İyi, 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 çok güzel. Hırsızlıkta bir numarasın ya.
Ne yapıp denize mi gitsek? Ne diyorsun? Gözlük bulmak için.
Bilmiyorum, sen şey yap ya, sen birazcık şey istersen gezin. Ne yapacağımıza karar ver.
Kanka aynı yere gidelim. Aynı yere gidelim yani. Boşuna aynı.
Yok öyle, etrafı sen bir gez bir bak, ben bu sırada yemek pişireceğim.
E, hayır hayır demek ben bu tekne dinlemiyorum. Benim eğilme tuşu bir şey bir dakika. Onu ayarlardan yapmak lazım.
Senin eğilme tuşun ney be kardeş?
İşte ben de onu bilmiyorum. Ee, harita, o ayarlar.
Senin eğilme tuşuna ne oldu? Ben burada yünleri de yakıyorum.
Kontroller.
Elime ne geldiyse hepsini fırının içine koydum. Fırının içinde çatır çutur çatır çutur yakıyorum valla.
Eğilme sol, sol kontrol.
Çubuğumuz var, fidanımız var, şeyimiz var. Taşa gerek yok bence.
Neyle yüksek? Alt tuşuyla eğilelim. Bakayım oluyor mu?
Hop, taşları arkadaşa gönderelim.
Çaldım. O tane gidelim. Aa yatak yatak uyuyak uyuyak gel. Biraz uyuyacağız.
Hop yatak, elma.
Bir şey ölüyor mu, bana mı öyle geldi?
Yok ya, şey yaptım, ağaç dalı kırdım.
Ee, şimdi ne yapmam gerekiyor benim?
Yatağına koy yatağını. Yatağını yere koy, uyuyor.
Bir tane dur bir, bir tane de şey yapayım kendime, meşale yapayım.
Bunu kakaolarla meşale yapılıyor mu?
Ne?
Bunlarla meşale yapılıyor mu?
Yok ya, onlarla meşale yap yapılmıyor da bende kömür var da al yarısını sana vereyim.
Yo yo. Yo yo.
Al yar yarısını sana vereyim.
Meşaleler geldi.
İki tane aynı adam bir Minecraft dünyasında.
Haydi.
Evet.
Tekne yaptım, gel.
Dur hemen.
Arkama bindin mi?
Yok bilmedim. İki tane daha ağaç kırıp geliyorum dur.
Bende var artık ya.
Yok ben kendime kırıyorum ağaçları. Bireysel. <laughs> Ağaçlar yaprak döküyor da bu yapraklar şey oluyor mu acaba? O, oluşuyor mu yerde?
Hadi gel gidelim.
Elma.
Sen mi kullanacaksın, ben mi kullanayım?
Sen kullan, ben kullanamıyorum.
Neden?
<laughs> Tekneyi kır.
Hiç yok. Elimde e, şey kalmış. Ben de niye binemiyorum diyorum. Elimde balta kalmış. Aa, neydi?
Ne?
Üçüncü şans. Hangi tuştan geçiyorduk üçüncü şansa?
Ee, şeyle F beşe bas.
Heh, tamam.
Değiştirirsin. Tamam, elimde birazcık şey meşalem, fırınım, crafting table'ım, yatağım ve birazcık kazmam var. Kömürüm. Lan o- oğlum kömürüm bitti sandım bir an ya, korktum.
Ben düzlük alan buldum.
İki saniye bir kömür mümür mü yapsam acaba ben?
Ama yok, düzlük bir yer bulduk güzel.
Dur bir tavuk, bir dakika dur bir dur tavuk tavuk dur tavuk.
Kömür mü gördün?
Tavuk gördüm tavuk.
Aa, zıplayarak mı? Zıplayarak.
Tavuk gördüm mü dayanamam, alırım. Arı.
Bende bir M S var.
Hop. Hop, arıların olduğu hemen ağacı kıralım.
Tekne, tekneden gitme sesleri <laughs> alıyorum desem. Gel devam et. Karşı kar, karşıya doğru devam et.
Teknenin ders yaptı.
Karşıya doğru devam et. Gel.
Arkadaşlar sol tarafımız düzlük aslında. Ama köy bulmamız lazım ya. Köy bulak bence.
Dur ben bir şeker kamışı da alayım, şey yaparız.
Hmm, mantıklı. Aga bir tane demir bulsak, atsa bulsak güzel olur aslında da. Açık denize geldik biz şu an.
Bal kabağı alayım. Bal kabağı turtası murtası yaparız belki.
Aa, açık yapabiliyorsak aldım ben de hatta.
Tamamdır. Ben hemen şu hiçbir işime yaramayan kazmayı yakayım bir.
Ya F dörde basacağım diye çok korkuyorum ya.
<laughs> F dörde bir basacak, bütün dünyası kayacak.
<laughs> Ay, F dörde bas. F beş ya.
Yanlışlıkla F dörde bir basmak bütün dünyayı yok edebilir. Pişirelim tavukları. Bu arada ben ki odun köm...
Turta yapıyor mu?
Ne?
Turta yapabiliyor mu ki bunlar?
Ya- yapılıyor da tarifi versene bana, bal kabağını ver, turtası, turta tarifi fark.
Yok, turta yapılmıyor. Turtayı nasıl yapıyoruz? Neredesin sen?
Ne?
Dur geliyorum sana.
Birazcık da odun kömürü üreteyim. Verdi gitti. Balkabağı turtası tarifi açıldı evet, ama hakikaten balkabağı turtası tarifi burada gözükmüyor. Neden acaba? Çünkü ben fırın...
Ben de anlamadım şu an.
Fırına. Tamamdır. Şimdi şeker ve yumurta lazım. Şeker kamışı da bu yüzden aldık.
Yumurta mı lazım?
Evet, tavuk tavuklardan yumurta da alınca balkabağı turtası yapabiliyoruz.
Hadi gel gidelim, bir köy bulmamız lazım ki. Köyün yakınına kurulalım.
Dur bir odun kömürü yapıyorum, iki saniye bekle. Hemen geliyorum.
Bana bir şey desene ben de yapayım. Böyle sarmıyor çünkü.
Ne?
Bana bir şey desene ben de yapayım. Sarmıyor böyle.
Tamamdır, dur hemen şey yapayım ben odun kömür odunla. Lan oğlum, odun koymana gerek yok.
Ben koymadım ki.
Odun kömürlerimi çalmışsın ama orası orası da var.
Yo eylemedim.
Hiç güven vermiyorsun.
Öldür istersen eylemedim.
Kontrol edebilirim.
Yani senin geleceğin yoktu, ben de gidiyorum vallahi ya.
<laughs> Kaç bıraktı beni gidiyor ya.
Senin geleceğin yok, ben de yapayım.
Hı. Arkandan tek arkandan tekne yapar gelirim ben ya.
Yer alayım lazım. Abi ben ciddiyim, yer alıyorum ben şu an yani.
Tamam ya, git git. Ben şey yaparım, arkandan tekne yapar gelirim.
Tamam.
Ve ama benim envanterim bir tık karmaşık oldu. Keşke çanta modu falan olsa.
Şey var, kese modu var.
Kese var mı?
Kese mod değil, kese var oyunda zaten şu an.
Tamam iyi. Hadi artık son üç yaprak. Son iki yaprak. Son bir yaprak. Hadi bitti sayılır. Evet. Ve sonuncu yaprağı da bittiğine göre artık zaten olmayacak. Hemen alabilirim. Hop kır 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 kır. Tamamdır. Yapraklar burada, şeyler burada, crafting table'ım burada. Sen neredesin acaba?
Demir buldum. Şans eseri demir buldum. Kömür kırarken demir buldum.
Adam X Adam X-ray'ı açmış.
Şey ben hayatım boyunca kurmadım. Bakır da buldum lan. Bakır da önemli aslında.
Adam X-ray açmış.
Bakır, şey, bakır, bakır set çekebiliyoruz da biliyorum değil mi?
Bakırdan set yapılıyor mu?
Evet yapılıyor. Ben o yüzden bu kusurunu öğrendim.
He yok.
Bakır eşyalar var. Bakır kazma, bakır kürek falan var.
Neredesin sen? Kaç kilometre ötedesin?
Ee, bekle dur bakayım. Ben şu an dur. Bir bakır şey yaptım da. Ben denizden sağ taraftan dümdüz geldim. Şuraya bir tane fırın yapalım. Bir tane yetmeyecek. İki tane yapalım.
Var zaten fırın bende ya.
Ama yok. Ee, şey yapacağım. İsmi neydi? Bakır yapacağım, demir atacağım. Ben geldim mi? Ha gelmişim.
Güzel adam. Ben de kendim köşede bakır eritiyorum.
Bakır setler yapılıyor. Bakır kılıç, bakır kazma falan.
Hı, tamam.
Onlar hepsi. Bakır var mı?
Var, o köşeden kırdım. Bir de ev mev yaparsak diye birazcık kum da aldım cam olsun diye.
O bakır set çekeceğim ben ya bir tane. Ne olur iyi az bir koruyor en azından.
Evet yani deriden daha çok koruyor en azından.
Aynen.
Ben bize deri de yoktu, orası ayrı mesele de.
Boş ver ya. Deriden daha çok koruyor koruyor.
Tamamdır. Kumumuz var. Kırık taşımız var.
Bakır oha bakır göğüslük iki tane koruyor bu arada.
Oo, çok koruyormuş.
Aga yok yani idare eder demir bulana kadar.
Daha demir biz buluruz ya yakın zamanda. Hemen kas.
Bende demir var zaten iki tane ama.
Aa, bakır parçası da varmış. Çok güzel.
Bakır parçası. Çok güzel. İki tane daha aldım mı artık benim şeyim var. Kaskım ve ayakkabım olacak.
Benim göğüslükte pantolonum var şu an.
Güzel güzel, iyi. Şeker yapabiliyoruz ama şeker kamışı yetiştirmemiz gerektiği için ve şu an yumurta bulunmadığı için şeker kamışından bir şey yapmıyorum.
Sende kaç tane bakır attı?
Valla ee, dört tane bakırım var.
Bir tanesini bana verebilir misin?
Hayır.
Bir eksik kaldı. Bir tane eksik.
Neye eksik?
Bir tane lazım.
Bekle dur. Bekle dur. Artık benim hiçbir şey yapabilecek şeyim kalmadı oley.
Ya beş tane mi istiyor kafalık? Allah be.
Kaç tane var sende?
Bir tane, e, dört tane var, kafa eksik sadece bende. Full bakır set. Arada yarısı doldu ha. F beşte bakayım hele. Yarısı doldu.
Tamamdır. Benim de hiçbir şeyim yok valla.
Buradayken uyuyak bir. E, buradayken uyuyak bir yat.
Tamam. Dur ben
Hatta dur.
Dur ben köşelerden bir yerden iki dakika bakır kazıp geliyorum. Yatalım da.
Tamam. Ben buraya hazırladım yerimi.
Tamam, ben de burada yatayım. Uzakta yatıyorum ben.
Ee, kötü, kötü gözükmüyor bu arada. Ha. Kötü gözükmüyor.
Ee, güzel set ya, güzel.
Hani
F dörde mi bas?
korktum başıma geldi.
F dörde mi bastın?
<laughs> Korktum başıma geldi, evet.
F dörde bas.
F dört sekiz. Şimdi korktum başıma geldi.
Evet, F beşe basacağım diye F dörde bastı.
F beşi basacağım diye korktum diye başıma geldi.
Ya böyle bir mağara falan bulsam, mağara gibi bir yer bulsam zaten orada bakır bulurum da.
Hadi. Ben sana vereyim bakın bir pantolon falan vereyim sana. Senin olsun yani.
Yok.
Neyin yok, neyin yok senin?
Vallahi benim bir tane kaskım var, başka hiçbir şeyim yok benim.
Ben sana o zaman gel bir pantolon vereyim.
Dur ya, ben şey yaparım ya, ben de e, dağların köşelerine gittim. Dağların köşelerinde bakır bulunuyor. Hatta bir tane mağara buldum, orada bakır bulurum ben.
Evet, zaten set çektim zaten de.
Bir, birazcık şu dağların te- köşelerine bakayım, bakır var mı buralarda, yok.
Çıktır yapın da var.
Şu dağların diğer köşelerine bakalım.
Yürüyerek devam edelim ya. Yürüyerek devam edelim.
Bir tane mağara buldum da oraya girmeye korktum. Bu yüzden etrafta birazcık daha bakır arayacağım.
Beraber gidelim ya. Ben de gelirim.
Gel. O zaman gel direkt mağaraya girem ya. Mağaraya girip ben bak mağaradan bakır bulurum.
Geliyorum sana.
Aa direkt şey yapalım ya. Bak birazcık bakır kazan, bakır ka bakır balta falan yapalım. Direkt hani bakır bir set yapalım. Düz.
Bakır şeyler çok güzel değil aslında ya. Seti okey de malzemeler çok güzel değil. Kaliteli değil öyle. Sen madene indin mi? Demir var. Önünde Enderman var. İskelet de var. Senin üstünü görüyorum ben şu an.
İyi iyi güzel güzel gör.
Bana gelebilecek misin? İki tane iskelet var da bir de Enderman var.
Enderman'e çok şey yapma ya. Enderman bir şey yapmaz sana.
Ee, iskelet var iki tane. Beni gördü Enderman bana gelmedi. İskelet beni gördü bana gelebilecek mi?
Tam iskeletlerden sen kaç, şu an ben daha tehlikeli bir yerdeyim.
O zaman ben bir kalkan yapayım.
Demirin var mı senin?
Varsa, ha iki tane var ya sana bak. İki tane var bende.
Anan Creeper kardeş senin ben ağzına sıçayım.
Creeper öleceksen direkt yatak koy bu arada yere. Kalkanı neyle açıyorduk? Oh, saat
Şu an karşımda bir adet Creeper var. Ama şöyle bir sıkıntı da var.
Geldim zaten.
Tamam dur, ben bir iki dakika gideceğim şimdi. Of of mis gibi.
Arkamdan geliyorum. Arkamdan geliyorum geliyorum.
Ananı gel, çok azıcık canım kaldı, öldür şunu.
Seni anlamıyorum bir dakika. Heh. Ablamlar ablamın elinde. Bilmiyorum başka bir yerden daha iyi yok şu an ben.
Of o otuz tane bakır buldum.
Ay bana iskelet sıkıyor şu an.
Çok
Aga bana iskelet sıkıyor, nereden sıktığını görmüyorum, canım az. Yemek var mı?
var, dur vereyim.
Bana yemek verirsen çok güzel olur.
Al.
Telefon nasıl nasıl nasıl?
Hop buyur. Ay atamadım ya.
Aa bu olmaz. Anne! Ee, senin şarj aleti getir, benimki olmuyor.
Ananı s-
Aga burası yatakları koyup inelim. Gel buraya yatakları koyup inelim. Burası.
Ya ben şey ya ben inmeyeceğim ya ben ben buradan aşağı düşme.
Ölürsek en azından.
Bu arada
Aga ben böyle ne biliyordum, ben aşağı doğru gidiyorum. İstersen hiç girmek çünkü burası aşağı gitmiyor.
ya şey oldu ya, ben direkt şey buldum. Yeterince bakır buldum. Direkt bakırları eritem şu köşede, ben bakırları eritiyorum burada.
Yok böyle iyi.
O, bakır bulduysan direkt çıkalım, hiç uğraşmayalım.
Ben burada direkt bak, gel bakırları burada bir eritem.
Ben şurada şey katıyorum, kömür kazıyorum. Kömürüm var bende, kömür lazım sana.
Yok kömür lazım değil ya, ben direkt yaprak yakıyorum.
Ben meşale için şey yap. Aa sana bir demir verim, kalkan yap.
Tamamdır. Şu an ben bakırları eritiyorum. Ee, bakır eritip kendime bir de ayakkabı yaptım.
Tamam okey.
Ya bakır malzemeler bence kullan...
Ben yarım doldur. Bak, bakır full bu arada, yarım dolduruyor full set.
Ya şey yapam ya.
Yarım şey dolduruyor.
Biz bakırdan bakır malzemeler kullanabiliriz ya. Bu arada ben buldum, bakır şurada da var bak. Gel Mehmet, gel bak. Gel bak.
Abi yirmi iki tane full seti yirmi tane yirmi iki ile mi yirmi dört tane ben full set çektim.
Bak şu karşı tarafta bakır var. Şu karşı görüyor musun şu karşı bakır? Aa. Aa zombi geliyor.
Aga orası bak burası çok karışık. Bak.
Aa öleceğim, iki kalbim kaldı.
Yatağı koy şuraya, yatağı koy. Ölürsen baştan doğma, yatağı benimkinin yanına koy, tıkla.
Yok ya, ben direkt senin yatağa şey yaptım, yatağa şey aldım.
Hmm, yani kömür var otuz tane.
Hop.
Ben biraz meşale yapıyorum.
Abi iki tane bakır lazım bana ya.
Ben biraz meşale yapıyorum.
İki tane bakır lazım.
Bende sıfır bakır var.
<laughs> Bakır fakiri.
otuz altı tane meşale oldu, güzel. Şuradan ben hala kömür kırayım da şey lazım oluyor. Bakır şey yaparız o zaman ya. Ee, balta falan fazla var senin için.
Ya ben şey yapacağım ya, direkt şu karşı tarafa gideceğim ben.
Aga üstünü boşalt öyle git. Bir tane kazma var eline, üstünü boşalt öyle git. Boşuna ölme.
Ma
Yatak burada ya, öldün mü buraya gelirsin. Sandık yap bir tane.
Tamamdır, mantıklı.
Ölürsen boşuna ölme.
E, evet mantıklı mantıklı. Eşyalarımı dızlama ama ha.
Demir mi? Aa demir varmış. Kör gözüm, ileride demir var ya.
Nerede?
İleride. Ben gidiyorum.
Ha, git kır. Ben kendi yatağımı şu köşeye park ediyorum. Benim yatağımı kırma aman.
Yapacağım. <laughs> İyi kırıyorum. Bayağı var burada.
Ben karşı tarafa gidiyorum, bir de e, yol için şey almam lazım. Odun almam lazım.
altı sekiz tane demir aldım.
Ben ölüyorum.
Me meşale vereyim istiyorsan.
<laughs> Yok, meşaleye gerek yok ya.
Aga bende iki tane falan var.
Hop ben ben set üstümü de yaptım. Şey diyeceğim ya, ben ben şöyle kendime şöyle küçük bir kutu yapıyorum. Ee, benim gitmem lazım. Kendime şöyle küçük bir kutu yapıp gidiyorum ben.
Nereye?
Ee, şey yani bekle. Tamam şey yaparım ya ben. E, evet.
Anneciğim, anneannen aradı muhtemelen.
Evet şimdi gideceğim birazdan.
Tamam, şu çöpü de at annem giderken. Ben de yemeği hazırlayayım sen dönene kadar.
Tamamdır.
Niye açmadın telefonu anne? Kuzey.
Bilmiyorum.
Anneciğim, telefonu kapat, aşağı inmeye kalkıyor adam.
Tamam hemen arayayım. Şey buldum ya ben. Ee, bakırları benim sandığa koyarsın.
Tamam.
Ben gidiyorum şimdi.
Tamam.
Sensin.
Evet ben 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 ben.
Kuzeyciğim gelsen mi oğlum?
Geliyorum. Şimdi.
Hadi gel. Hadi bekliyorum.
Tamamdır geliyorum. Şey yapacağım şimdi, şu bakırları alayım, bir sandığa attım. Şey yaparız ya, ma- ben bir gidiyorum. Ee,
Nerede? Hallet gel işini hallet gel. Ben bekliyorum seni.
tamam. Ben gidip geliyorum. Şey yaparız. Ee, benim benim fırını şey yapar. Benim benim fırını ve yaprakları kırıp şu sandığa koyarsın.
Ee, ben de şuradan bir orayı şey yapma. Ben bakır şu an ondan sonra. Bakır abi sürüp kalacağım.
Şey ya, şu karşı taraftaki odunları kırıp şey yaparsın, ben ölmeyeyim diye kapattım kendime.